Gençtiniz. Gençlikten doğan bir güzelliğiniz vardı. Neşe doluydunuz. Hayata toz pembe gözlüklerle bakardınız. Sanki kalbiniz elinizde bir kuş gibi pır pır çarpar dururdu. Sonra ne mi oldu? Tabii aşık oldunuz. Bir adamı çok sevdiniz. Adam size dedi ki, aşkım kırmızı giyme, sana çok yakışıyor. Siz de dediniz ki, ah beni çok kıskanıyor, beni çok seviyor. Sonra adam size dedi ki, o kırmızıyla sokağa çıkma. Siz dediniz ki, ah beni çok kıskanıyor, çok sahipleniyor, anlıyor musun? Ben ona aidim, çok mutluyum. Sonra ne mi oldu?
Parçalandım ve her bir parçamı ayrı
Sonra ne mi oldu? Evlendiniz. Mutlu bir aile kuracaktınız. Ama o çok kıskanıyordu. Çok seviyordu sizi. O sırada hamile kaldınız. Ve bitmek tükenmek bilmeyen kavgalar. Perde niye açık? Niye dışarı çıktın? Eski sevgilin mi? Kim aradı? Ne oldu? Ve sonra kavga. Ve sonra dayak. Ve sonra boğazınızı sıktı. Sımsıkı. Çok. Ta ki nefesiniz kesilene kadar. Ve sonra bebeğiniz. Bebeğiniz doğdu. Bin bir sancı içinde. Sanki dünyaya gelmek istemiyormuşçasına. Sizin çektiğiniz acının aynısıyla, aynı hasarla, ruhuna işlenmiş hasarlarla bebeğiniz doğdu. Şimdi anneler gününde. Tüm annelerin anneler günü kutlu olsun. Ve eşine şiddet uygulayan bütün babalar, eşine şiddet uygulayan bütün kocalar, haberiniz olsun. Eşinizi her vurduğunuzda bebeğinize vuruyorsunuz. Eşinizi her incittiğinizde bebeğinizi incitiyorsunuz. Bunu gerçekten yapmak istiyor musunuz?
Daha güçlü, daha sakin.